Temsilcisi Ali Çınar Washington'dan canlı şekilde her pazartesi olduğu üzere yayınımızda. Ali, merhaba diyelim sana. Bu hafta bir yandan tabii ekonomi ajandasını takip edeceğiz. Dış gündem hareketli. Neler öne çıkar Beyaz Saray tarafına baktığımızda?
Günaydın Zeynep, iyi yayınlar diliyorum. Öncelikle Başkan Biden'ın programıyla başlayalım. Perşembe günü Phoenix, Arizona'ya gidecek ve Tayvan üreticisinin fabrikasını gezecek ve hatırlanacağı üzere 282 Amerika içindeki yatırımcılara ve fabrika sahiplerine yönelik bazı destekleri vardı. Bunlardan bir de Tayvanlı şirket ve burada da bir konuşma yapması Başkan Biden'ın bekleniyor. Aynı şekilde Biden yönetiminin Hollandalı bir firma üzerinde bazı gözlemleri olduğu görüldü. Bu medyaya da yansıdı. Hollandalı firmanın çip endüstrisinde, yarı üretken endüstride Çin'e makina verdiği için Biden yönetiminde bir rahatsızlık var. Bunu da Hollandalı yetkililerle konuşması bu hafta içinde bekleniyor. 6 Aralık'ta Georgia'da özel senato seçimi olacak. Şu an itibarıyla 50 koltuk demokratlarda, 49 koltuk cumhuriyetçilerde ve tek koltuk için bir özel seçim olacaktı Georgia eyaletinin yasalarına göre ve şu anda da önde giden Demokrat Parti adayı olduğunu belirtebiliriz. Yani Demokratlar senatoda çoğunluğu zaten almayı garantilemişlerdi ve 6 Aralık'ta bir seçim var. Twitter, Elon Musk hala gündemde, Amerikan medyasını yoğun şekilde meşgul etmeye devam ediyor. Bunun dışında pandemi, dün sadece 51 bin tane yeni Covid vakası var. Acaba pandemi geri dönüyor mu soruları gündeme gelmeye başladı. Hatırlanacağı üzere Çin'deki pandemi sonrası tedbirler ve yine kapanma olayları da ABD'den yakın olarak takip edilmişti. Yine bir sıcak gelişme, North Carolina'nın bir bölümü geçen akşam elektrik santralinin zarar görmesi, bir silahlı saldırı sonrası enerji sıkıntıları yaşanıyor ve sokağa çıkma yasağı ilan edildi bazı bölgelerde. Bu da Amerikan medyasında öne çıkan başlıklardan ve ayrıca kripto para piyasasındaki FTX CEO'sunun Amerikan Temsilciler Meclisi Bankacılık Komisyonu'nda konuşma yapması bekleniyor. Temsilciler Meclisi'ndeki komite başkanıyla Twitter üzerinden bir yazışması oldu ve komitenin davetine evet dedi ama tarih belli değil. Hatırlanacağı üzere kripto para piyasası şirketlerinden bu kurumun da iflası da büyük gündem olmuştu. Bunun dışında Amerikan Kongresi'nde 847 milyar dolarlık Amerikan Ulusal Savunma Bütçesi için son görüşmeler yapılıyor. Savunma Bakanı Austin ivedilikle bu yasanın geçmesini istiyor.
Ve Çin konusunda da bazı açıklamalar yaptı. Çin'in tehlikeli yükselişinin ABD için iyi olmadığını söyledi. Aynı şekilde Amerikan Kongresi'nde federal bütçe görüşmeleri de devam ediyor. En son süre 16 Aralık'ta, 16 Aralık'a kadar Demokratlarla Cumhuriyetçi Parti'nin bu bütçeyi geçirmesi gerekiyor. Aksi takdirde federal resmi kurumların kapanması ile karşı karşıya kalabilir Biden yönetimi. Bunun dışında 6 Aralık'ta Temsilciler Meclisi'nde her Amerikalı için tam ekonomik kapsayıcılık elde etmeye yönelik bir açık oturum yapılacak. Aynı şekilde yine Amerikan Kongresi'nde Ukrayna konusunda da özel bir briefing verilecek. Dış politika ile bağlantılı olursak Zeynep, son olarak da Ukrayna hala gündemde. Biden 37 milyar dolarlık yeni bir yardım talebinde Kongre'den istedi. Bu hala net değil. Bilhassa Cumhuriyetçi Parti'nin çok kolay şekilde evet demeyeceği biliniyor. Bunun dışında OPEC artı mevcut üretim politikasının devam etme kararı çıkmıştı. Biden yönetiminden bu hafta içinde bununla ilgili de bir açıklama yapması bekleniyordu. Hatırlanacağı üzere OPEC artı üyelerinin en son kararı Biden yönetimini mutlu etmemiş ve sert şekilde eleştiride bulunmuştu bazı OPEC artı üyelerine. O nedenle bu hafta bu da önemli olacak çünkü küresel enerji krizi hala bitmiş değil, bilhassa Avrupa'nın sıkıntıları devam ediyor. Bunu da Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la Washington DC'deki ziyaretinde Biden-Macron görüşmesinde önemli gündem maddelerinden birisiydi. Ve son olarak da Fed'in 2 hafta sonraki toplantısı JP Morgan, Citibank ve BlackRock'tan da bazı açıklamalar var uzmanlardan. Resesyon tartışmaları ve endişelerinin 2023'te güçlü olduğu da belirtiliyor. Her ne kadar Fed'in sıkı para politikası olduğu belirtilse de. Ve en son olarak da geçen ayki ABD mal ve hizmet dış ticaret verileri bugün açıklanacak. Perşembe günü geçen haftanın istihdam verileri açıklanacak. Yani bazı ekonomik verileri de biz bu hafta takip edeceğiz Zeynep.
Ciner Medya Grubu Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Ali Çınar, dop dolu bir hafta aktardın bize. Çok teşekkür ederiz tüm bu başlıklar için. Bakalım öncesi.